Herkese hayırlı işler diliyorum. Bugün sizlere katalitik konvertör nedir? Ne için kullanılır bahsedeceğim. Konvektör, yanma esnasında oluşan ve araç egzozundan çıkan zehirli gazların olabildiğince temiz bir halde havaya karışmasını amaçlar. Konvektörler her araçta kullanılması zorunlu malzemelerdir. Konvektörler içinde zirkondioksit ile kaplanmış özel malzemelerdir. Zehirli gazlar bu malzemenin bulunduğu alanlardan geçerek kimyasal reaksiyona uğrar. Gördüğünüz gibi yassı, yuvarlak, yarı mamul olarak çeşitleri vardır. Son yanma tepkimesi ile zehirli gazlar daha az zararlı hale gelir ve egzoz borusundan çıkarak havaya karışır. Hem dizel hem benzinli araçlarda kullanılır. Bu taş değerleri ise platin, paladyum, iridyum, radyumdur. İyi günler dilerim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. ADP Otomotiv.